Herkese iyi akşamlar. Bugün size canlı gram altından bahsedeceğim. Yani şu andaki gram altın fiyatından. Şu anda gram altın fiyatı bankadan alış 335 lira, satış 333 lira arkadaşlar. Ben genelde gram altın TFX Target'tan alıyorum. TFX Target normalde 80 kuruşla 1 lira arası makas koyuyor. Bugün nedense 2 lira, 3 lira, hatta 8 lira makas olduğunu da gördüm. Yani bugüne özel bir sıkıntı var sanırım. Çünkü piyasalar çok allak bullak, sürekli iniş, ani çıkışlar oluyordu. TFX Target'ı kullanabilmek için ilk önce arkadaşlar Türkiye Finans'tan hesap açtırmanız gerekiyor. Hesabı açtırdıktan sonra Google Play'den TFX Target diye yazdığınız zaman bu uygulamayı indirmiş oluyorsunuz. Türkiye Finans'tan aldığınız hesap isminiz, giriş ve şifrenizle uygulamaya giriş yaparak çok basit şekilde siz de dolar, euro, altın, gram ya da farklı kurlardan da alış yapabilirsiniz. TFX Target'ın avantajı haftada 5 gün 24 saat boyunca işlem Target'ın avantajı haftada 5 gün boyunca 24 saat işlem yapabilmenizdir. Yani sabaha kadar 5.30'da bankaları kapatıyor ama TFX Target 7/24, daha doğrusu pardon 5/24 hesabınızda işlem yapabilirsiniz. Ve anlık dolar, euro, gram fiyatını görebilirsiniz buradan. Şimdi uygulamaya geçelim. Ürünler kısmına tıkladığım zaman arkadaşlar buradaki size uygun ürünler ortaya çıkıyor. Yani buna ekleme yapabilirsiniz. Artı dediğiniz zaman mesela İngiliz sterlini var. Avustralya doları var. İsviçre frankı var. Seçilenleri eklediğim zaman gördüğünüz gibi İngiliz sterlini geldi. Emirler kısmı var. Hesaplar kısmı var. Öncelikle buraya tıkladığınız zaman gün aralığı açılış 313 liradan başlamış. Gün aralığı 311 liraya düşüp en yüksek 335 lira gösteriyor. Yani yönelime baktığımız zaman bu hafta bugün için %26 alım var. %74 satım olmuş. Grafiği de görüyorsunuz. Burada altına baktığımız için altın grafiği gün içinde oluşan grafik çizgisi.
Geri geldiğimizde şu 184 yazan yere tıkladığımızda arkadaşlar burada almak için 335 lira yazan yere, satmak için de 333 lira yazan yere tıklarız. Yalnız burada sürekli kur değiştiği için alım satım çok zor oluyor. Onun için emir girişi yazıyor yukarıda. Limit stop, eco, if ton, if ton, eco var. Yani son üçünü ben hiç kullanmadım ama limit stop'u kullandım. Limit emri piyasa kuralına göre daha iyi bir seviyeden alım veya satım yapmak için belirlenen fiyat seviyesidir. Yani diyelim 335 liraya biz gram altın aldık. 300 liraya geldiği zaman satmak istiyoruz. Burada al kısmı var arkadaşlar. Biz eğer satacaksak sat kısmına tıklıyoruz emir girerken. En az 32 gramla işlem yapıyoruz. Yani bu da 10.675 lira. Buna dikkat edelim. Yani 30 gramla, yani 10.000'in aşağısı ya da 11.000'in aşağısına işlem yapamazsınız burada. Şöyle de diyelim, 32 gram altında işlem yapamazsınız. Mesela 100 gram giriş yapalım. Emir kısmı şu anda gram 335 lira. 315 liraya 315 liraya emir verirsek biz sattayız, alacağız arkadaşlar. 315 liraya düşerse 100 gram altın alma emrini vereceğiz. Şu anda 315 liraya al kısmına yazdık. Devam dediğimiz zaman <clears throat> limit emri var diyor. Ver diyor. Limit emri ver dediğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi eğer 315 liraya düşerse 100 gram altın almış olacağız. Verilen emri iptal etme ise emirler kısmına gelip emir girişi kısmı emirler kısmına gelip arkadaşlar girdiğimizde emirlere tıklıyoruz. Yukarıda sağ üstte 3 tane 3 nokta var. Buna tıkladığımız zaman emri iptal et diyor. Ve verdiğimiz emri bu şekilde iptal edebiliriz. Şu anda altın 335.47 kuruş. Dolar 6.43 49 kuruş. Buradan anlık TFX Target'tan gün içinde 7.24 pardon 5.24 dolar, euro, gram, gümüş, sterlin, yani siz neyi merak ediyorsanız takip edebilirsiniz. Alım satım yapabilirsiniz. Emirler verebilirsiniz.
Onun dışında başka şuraya bakalım. Altına baktık, bir de dolara bakalım. Dolar açılış 6.54'müş arkadaşlar, burada yazıyor. Gün içinde 6.40'a kadar düşmüş. Şu anda da zaten 6.40, 6.59'a kadar çıkmış. Eğer altın, dolar, euro alım satım yapmak isteyen arkadaşlar varsa TFX Target bence en iyisi. Dolarda yönelim neymiş? %70 alım, %30 satım varmış. Altında ise tam tersiydi neredeyse. Genelde satım vardı. Dolarda grafik gördüğünüz gibi düşmüş. Onun dışında buraya baktık arkadaşlar. Stop emri var. Bu stop da zarardan daha az zarardan nasıl kurtarabiliriz bunun için. Diyelim 340 liraya 340 liradan gram altın aldık. Baktık ki gram altın yükselmiyor, sürekli düşüşte. Stop emri verebiliriz. 338 liradan stop emri verdiğim zaman 2 lira zararla artık kaç gram aldıysanız o size bağlı. Zarar kes yapmış olursunuz. Ben genelde limit kısmını kullanıyorum arkadaşlar burada. Eğer satacaksam şu anda 335 liraya aldım. Satmak için 333 lira. Bu 335 lira olduğu zaman satayım dediğimizde giriyorsunuz emri. Şu anda benim altınım yok ama yani limit emri ver dediğiniz zaman eğer altınız varsa bu emri o fiyata geldiği zaman anında gerçekleştiriyor. Çok güzel bir uygulama. Emirden çıkalım. Güncel fiyata bakalım. Gün içinde her saat buradan altın, dolar ne isterseniz alıp yükseldiği zaman satabilirsiniz. Basit bir uygulama aslında. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim. Türkiye Finans, yani bu uygulamayı kullanmak için Türkiye Finans'tan hesap açtırmanız gerekiyor. Ayrıca en az 32 gram olması gerekiyor. Onun altında işlem yapamıyorsunuz. Dolarda ne kadarmış ona da bakalım. Dolara bakmamıştık.
İşlem yapmak için arkadaşlar şu ortaya tıklıyorsunuz. Mesela dolarda 262.6 yazıyor oraya. Euro'da 469.3 yazıyor oraya. Altında 198 yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Dolara bakalım. 20K diyelim bakalım. 10K desek. Yani dolarda en az 250 dolarla işlem yapabiliyorsunuz. Yani 1600 lira. 2500 dolar dediğim zaman 16.000. Evet, dolar almak için en az 250 dolar, yani 1600 lira şu anda. Belki ileride 1400 lira olur. Belki 2000 lira olur. Ama en az 250 dolarınız hesabınızda olması gerekiyor işlem yapabilmeniz için. Onun dışında TFX'i kullanamazsınız. Yani dolar için 250 dolar, altın için en az 32 altın olması gerekiyor. Sterline bakalım. Evet, ben sterlin hesabı açmamıştım. Gümüşe bakalım. Gümüşte de en az 3000 tane almak gerekiyormuş arkadaşlar. Euro'ya bakalım. Euro sanırım 250'dir. Bakalım bunu 25 yapalım. Evet, gördüğünüz gibi Euro'da da dolarda da en az 250 Euro ya da dolarımız olması gerekiyor alım satım yapabilmemiz için. Altında ise en az 32, gümüşte ise 3000 adet gümüş olması gerekiyor arkadaşlar. Benim bir tane emrim var. 95 gram altın için. Yani 316'ya düşerse diyor. <laughs> Bu da pek şu anda mümkün görünmüyor. Çünkü 335 lirada gram altın fiyatı. Dün altın alıp sattım ama bugün hiçbir işleme izin vermedi açıkçası. Kapatıyorum artık.